İSPEK 12. Uluslararası Tarım, Hayvancılık ve Kırsal Kalkınma Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. Sizleri üniversitemiz adına saygıyla selamlıyorum.
Bu kongrede tarım ve kırsal kalkınma bir bütün olarak ele alınacaktır. 21 farklı ülkeden katılımcıların olunduğu ev sahipliğini yaptığımız kongremize ülkemizin 40'tan fazla farklı üniversite, araştırma enstitüsü ve özel sektörden katılımlar sağlanırken toplamda 300 bildiriye yer verilmiştir.
Üniversitemizde İSPEK ile Ordu Üniversitesi arasında imzalanan protokol kapsamında Ziraat Fakültesi'nin öncülüğünde 12.si Uluslararası Kongre düzenleniyor. Bundan dolayı ev sahipliği yapmaktan dolayı kongreye son derece mutluyuz. Hepinize bundan dolayı buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Kongreye katkılarınızdan dolayı 21 ülke, 300 civarında bildiri var. Tarım alanının çok farklı kolları bugün güncel bilgilerle burada tartışılacak.
Uzaktan yakından kongremize katılım sağlayan güzide öğretim elemanları, kıymetli davetliler, kıymetli misafirler, öncelikle kongremize, üniversitemize hoş geldiniz, safalar getirdiniz, teşekkür ediyoruz. Elbette teknoloji, elbette teknik gelişmeler, makineleşme, sanayileşme elbette çok önemli. Ama tekniği, fenni geliştirirken de yani bu hayatın en önemli, en anlamlı varlığı olan insanın yaşamasını tehdit edici bir teknik de herhalde fayda yerine zarar verir. Fil dişi kulelerde bilim üretip o bilim eğer topluma, eğer sahaya, alana yansımıyorsa bunun çok bir anlamı yok. Ben ilahiyatçıyım. İlahiyat hocalarıyla çok tartışmalar yaptım. Hala da yapıyorum. Eğer ürettiğimiz bilgi, elde ettiğimiz bilgiyi cami kürsülerinden ya da sempozyumlarla, konferanslarla, ne bileyim seminerlerle, sohbetlerle eğer o sahih, doğru dini bilgiyi bu topluma, bu millete anlatmazsak bu insanlar hakkı, adaleti, ahlakı, doğru insan olmayı, ahlaklı olmayı, etik değerlere bağlı olmayı nereden öğrenecekler? Onun için öğrenilen bilgilerin mutlaka sahada insanlara aktarılması gerekir.
Biz bilim insanlarımızın kıymetini ne kadar bilir, bilim insanlarımıza ne kadar değer verir, bilim insanlarımızı baş üstünde tutar ve onların bilgilerinden, donanımlarından istifade etme yoluna gidersek bu topluma çok olumlu olarak yansıyacaktır. Arkadaşlar, başarabileceğimize, güzel şeyler yapabileceğimize, bu ülkeyi daha ileri taşıyabileceğimize inanın. Önce kendinize güvenin, kendinize inanın, çok güzel şeyler yapabileceğinize, içinizde egzistansiyalizm anlamında, varoluşçuluk anlamında, potansiyel anlamında gücünüzün olduğuna inanın. Allah'ın yardımıyla da inşallah çok güzel işler yapabilir, başarabiliriz. Allah her birimizin yar ve yardımcısı olsun. Sempozyumumuzun bizler hakkında, üniversitemiz hakkında, ülkemiz ve insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Her birinize beni sabırla dinlediğinizden dolayı da en kalbi duygularımla muhabbetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla. Arkadaşlar.